Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Brawl Stars kutu açılımında daha birlikteyiz. Evet, bir yeni bir hesabımız var. Sıfır hesabımız. otuz bir kademeye kadar getirdik. Eş açıldı burada. Kutulardan gelebilir. Artı kupa yolumuz var. Burada da dokuz yüz elliye kadar gelen bir büyük kutuya kadar gelen bir kupa yolumuz var. Evet, şimdi simge ve renk totemimizi yapıyoruz. Evet, hemen seçtik. Evet ve Bull'u ekranımıza getirdik. Son karakter. Ücretsiz kutularımız da var. Onları da açacağız arkadaşlar. Dükkanımızda. Ve kodumuza da evet. Evet, yazıyoruz kodumuzu. O bugün yazmış. Daha önceki videomuzda yazmıştık. Evet, Lucao. Lucao kodunu yazıyoruz. Bize karakter vermişti daha önceden. Evet, şimdi hemen önce P E S yolumuzu açıyoruz. Evet. Büyük kutudan başladık. Hadi bir tık yandı ve Poco geldi. Evet. Poco geldi. Hadi bakalım, bir efsanevi eş de çıkabilir arkadaşlar. Çünkü otuz bir kademeye kadar geldik. Hadi bize bir eş ver. Evet. dört yandı. Büyük kutudan ama karakter vermedi. Evet, devam ediyoruz. Evet. Yine bir şey gelmedi. Altınımızı aldık. Büyük kutu bir tık yanmadı. Evet. Savaş kutusu en güzel, hemen karakter geliyor. Evet, yine yanmadı. Evet, hesabımıza bakalım. Bugün bir, evet. Hadi bir efsanevi eş mi? Bakalım, El Primo. Evet, ender savaşçılarımızdan tamamlıyoruz. Evet, mega kutumuzu atladık. En son açacağız. Evet, burada da bir şey gelmedi. Evet, devam ediyoruz. Büyük kutumuzdan yine bir şey gelmedi. Savaş kutusu. Evet, bir efsanevi istiyorum. Bugün bir efsanevi gelecek diyorum. Evet. Büyük kutu yine. Evet, savaş kutusu. Hadi bir kare büyük kutu gelmedi. Bir büyük kutu daha. Evet, bir tık. Hadi be, bir iş gelir misin sen? Evet, Penny geldi. Evet, süper enderlerden ilk süper enderimizi elde ettik. Devam ediyoruz. Evet, büyük kutumuzdan bir şey gelmedi. Güç puanını Penny'e veriyoruz. Hemen büyük kutuyu tekrar, bir şey gelmedi. Savaş kutusu.
Evet. Büyük kutumuzdan da evet. Şimdi megalara geçtik. Dükkanımızda ücretsiz kutumuz var. Onu aldık. Evet, bir evet Rosa geldi. Çok güzel. Karakterlerimizi tamamlıyoruz. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım bir altı. altı yazarsa karakter geliyor. beş yazdı. Devam ediyoruz. Hadi bakalım bir yedi yaz. sekiz yaz, üç karakter. altı yazdı. Evet, hadi bakalım. Eş mi? Eş mi bu? Burun. Evet, cin geldi. Arkadaşlar gizemli savaşçıyı elde ettik. Mükemmel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Kodumuz işe yarıyor. Sizin de bildiğiniz kodlar varsa lütfen yorumlara yazın. Evet, otuzuncu kademe. Eşin altındaki kutu, mega kutu. Hadi bakalım. Bir altı daha. Yine karakter. Çok güzel arkadaşlar. Müthiş. Ne geliyor bakalım. Bastık. Evet. Barley. Evet, Barley'i elde ettik. Çok güzel. Şimdi hemen kupa yolumuzu açıyoruz. Evet. Cine verdik. Gizemliyi elde ettik. Büyük kutudan. Ya bir efsanevi ya. Bir yedi yaz. Yazmadı. Jesse'yi de elde ettik arkadaşlar. Çok güzel oldu hesabımız. Evet, şu eşi bir alamadık. Alacağız ama inanıyorum ben. Burada bir bize bir Supercell efsanevi verse ne kadar güzel olacak. Bakalım. Evet, takım etkinlikleri de açıldı. Evet, güç puanımızı hemen verdik Cin'e. Gizemli savaşçımız Cin'e verdik. Evet, büyük kutu, son büyük kutu. Hadi bakalım. Hadi be, yanmadı. Evet, şimdi ücretsizleri açacağız. Bir totem, bir şeye bakalım, oranlara bakalım. Oranlarımız düşmüş mü? Evet, sıfır dokuz efsanevi, güzel oranımız. Gizemli sıfır yirmi altı, destansı sıfır elli sekiz, süper ender bir yirmi sekiz. Hadi bakalım. Buradan bize bir şey vermesi lazım bu. Evet, mega kutudan. Hadi bakalım bir altı yaz. Yazar mısın? Yazar mısın? beş yazdı. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel oldu. Hesabımızda karakterlerimiz bayağı çoğaldı. Bakalım karakterlerimiz, bakın. on bir karakterimiz oldu. Cini elde ettik. Çok güzel. Evet. Kendinize iyi bakın. Yorum atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.